Arkadaşlar bu dersimizde de Milli Edebiyat'ın ilk kısmına değineceğiz. Milli Edebiyat'ı biz 3 bölümde inceleriz. Toplam 80 dakikalık zamanımız alıyor ama bugün tamamını bitirmeyiz. Bir kısmını hallederiz. Geri kalanını bir sonraki dersimizde yaparız. Şimdi Milli Edebiyat ne zaman başlıyordu? 1911 yılında. 1911 yılında Selanik'te Ömer Seyfettin, Ali Canip Yöntem ve Ziya Gökalp bir araya geliyorlar ve Genç Kalemler dergisini çıkartıyorlar. Ve bu dergide yayınlamış oldukları Yeni Lisan isimli makale arkadaşlar Milli Edebiyat dönemini başlatan adım oluyor. Milli Edebiyat dönemine baktığımız arkadaşlar onların düşüncelerinde özellikle Türkçenin sadeleştirilmesi birinci düşünce olarak karşımıza çıkacak. Ancak şöyle bir ayrıntı var ki ilk defa Türkçenin sadeleştirilmesi düşüncesi başarıyla sonuçlanacak. Bakın Tanzimat'ın birinci döneminde de Türkçenin sadeleştirilmesi anlayışı vardı. Ama bu sadece sözde kalmıştı. Öyle Türkçenin sadeleştirilmesiyle alakalı bir eser verilememişti. Ancak Milli Edebiyat döneminde bu artık bir dava konusu olarak ele alınıyor. Ulusal bir dil ve edebiyatın oluşturulması amaçlanıyor ve bu başarılıyor arkadaşlar. Bunun için de dilde yalınlık, halk edebiyatı şiir biçimlerinden yararlanma ve hece ölçüsünü kullanma, konu seçiminde de yerlilik temel ilke olarak kabul ediliyor. Ömer Seyfettin Genç Kalemler dergisinde Yeni Lisan makalesini yayınlayacak ki ünlü bir makale. Burada dilin yalınlaştırılarak yabancı dillerin etkisinden kurtarılması ve yaz dilinin konuşma diline yaklaştırılması gerektiğini savunuyor. Bunu da yine aynı şekilde arkadaşlar diğer yazarlarımız özellikle ülkeyi kurtarmak amacıyla Türkçülük fikrini benimsiyorlar. Milli Edebiyat dönemi bittikten sonra, Cumhuriyet döneminden sonra Türkçülük fikri milliyetçilik fikrine evrilecek bu arada. Özellikle Balkan Savaşları'ndan başlayarak Birinci Dünya Savaşı yılları Türkçe ve hece ölçüsü şiir yazma eğilimini iyice güçlendirecek ve arkadaşlar özellikle bizim milli edebiyatçılarımızın, yani özellikle gene söylüyorum ki Ziya Gökalp'in etkisiyle beş hececiler. Kimler bunlar? Halit Fahri Ozansoy, Enis Behiç Koryürek, Orhan Seyfi Orhon, Yusuf Ziya Ortaç ve Faruk Nafiz Çamlıbel arkadaşlar. Bunlar hece ölçüde yazmaya, şiir yazmaya başlayacaklar ve bunlar ulusal duyguları kamçılayan şiir yazacak bir kısmı, bir kısmı Anadolu'ya yönelecek şiirlerinde. 1917'den sonra ise genç şairler şiirlerinde Türkçe ve hece ölçüsünün en güzel örneklerini verecekler. Birkaç yıllık bir dönem arkadaşlar bu ve kısa bir dönem bu. Müthiş bir başarıya uğraşacakları bir dönem olacak. Cumhuriyet'in ilk yıllarında da şiir yazmayı sürdürecekler ve bu Cumhuriyet'in ilk yıllarında da arkadaşlar beş hececilerin etkisi oldukça önemli. Hatta biz Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı'na geçtiğimizde orada ilk şiir anlayışı, edebi anlayış olarak şunu söyleyeceğiz. Milli edebiyat zevk ve anlayışını sürdüren şiir. Tam olarak zaten bu milli edebiyatçıların etkisiyle olacak arkadaşlar.
Tabii Milli Edebiyat döneminde sadece bütün şairlerimiz milli edebiyat akımına katılmayacaklar. Bu dönemde iki tane daha topluluk var. Bir tanesi bunlardan Nailer. Özellikle Halit Fahri, Selahattin Enis, Hakkı Tahsin, Orhan Seyfi, Yakup Salih, Hasan Said gibi genç şairlerin destekledikleri bir hareket bu. Ulusal bir edebiyatın oluşmasını arzulayacaklar ve bunun oluşması için de ulusal geçmişe yönelmek gerektiğini savunacaklar. Özellikle bunlar Mevlana ile Yunus Emre'nin şiirlerindeki içten söyleyişi, coşkulu ve gizemli havayı şiirlerine yaşatmayı amaçlayacaklar. Ancak gelin görün ki bu topluluk düşüncelerini ortaya koyacak bir yapıt ortaya koyamadan dağılacak. İkinci bir topluluğumuz daha var. O da Nev Yunaniler. Nev Yunanilik akımını benimseyen isimlerse arkadaşlar üç kişiyi söyleyeceğiz burada. Yahya Kemal, Yakup Kadri ve Salih Zeki Aktay. Özellikle Yahya Kemal ve Yakup Kadri'den bahsetmek istiyorum burada. Türk edebiyatını temelinden batılılaştırmak amacıyla eski Yunan edebiyatının örnek alınması gerektiğini savunuyorlar. Ancak gelin görün ki bu eğilimde Yahya Kemal'in iki tane eseri, Sicilya Kızları ve Biblos Kadınları'yla ve Yakup Kadri'nin sadece bir tane eseri Siyah Saçlı Yabancı'yla Berrak Gözlü Genç Kızın Sözleri isimli yazısıyla arkadaşlar sınırlı kalacak. Tek temsilcisi de Salih Zeki Aktay kalacak ki onun çok başarılı bir sanatçı olduğunu söyleyemeyiz. 1996 yılında şöyle bir soru gelmiş. Temel düşünceleri yazı dilini konuşma diline yaklaştırmaktı. Bu amaçla İstanbul ağzı örnek alındı. Tamlamalar sadeleştirildi. Türkçeleşmiş yabancı sözcüklere pek dokunulmadı. Bu yolla yepyeni pırıl pırıl bir Türkçe doğdu. Böylece Osmanlıcadan ulusal dile bir geçiş sağlandı diyerek arkadaşlar bize kimi anlatıyor?
Genç kalemler.
Aynen öyle. Yani genç kalemlerden kastımız milli edebiyatçılar değil mi? Bir de şuna bakalım. 2008 yılının sorusu. Nerede kurulmuştu bu Genç Kalemler Dergisi?
Selanik'te hocam.
Selanik'te. O zaman baş kısmı Selanik olacak. Sadece Ceyhan kaldı. Milli Edebiyat akımını başlatanlar Selanik'te çıkardıkları Genç Kalemler Dergisi'yle Ömer Seyfettin, Ali Canip Yöntem ve Ziya Gökalp'tir diyerek devam etmesi gerekiyor. Milli Edebiyatçıların genel özelliklerine baktığımızda bir kere yazı dilinde İstanbul Türkçesinin esas alınmasının gerekliliğini ileri sürüyorlar ve dilde sadeleşme düşüncesini savunacaklar ve bu düşünceyi yapıtlarında ilk defa uygulayanlar olacaklar arkadaşlar. Türkçeyi yabancı dillerin etkisinden kurtarmaya çalışacaklar ve bu uğurda da Türkçe karşılıkları olan Arapça, Farsça sözcüklere ve tanımlamaların kullanılmasına karşı çıkacaklar. Bunların yerine Türkçelerini kullanacaklar. Fakat şayet Türkçe karşılığı yoksa kullanılmaya devam edebilir. Onlar Türkçeleşmiştir diyecekler. Süslü, sanatlı ve özentili söyleyişten kaçınacaklar. Yalın, sade, anlaşılır bir dil kullanacaklar. Yerli ve milli konulara yer verecekler ve Anadolu hayatını anlatacaklar eserlerinde. Halk edebiyatının şiir biçimlerini kullanacaklar. Yani hece ölçüsü ve dörtlük kullanacaklar genellikle. Gerçek şiirimizin halk şiiri, milli ölçümüzün de hece ölçüsü olduğunu ileri sürecekler.
Peki hangisi milli edebiyat akımını belirleyen özelliklerden biri değildir? Değildir'e dikkat.
Adana hocam.
Aynen öyle. Anlatımda gerçeklikten kaçınma Servet-i Fünuncuların, Fecr-i Atiyecilerin özelliğiydi. Milli Edebiyat'ta gerçeklikleri anlatacaklardı. Yurt gerçeklerini anlatacaklardı özellikle. Yeni Lisan adıyla edebiyat dönemlerinden hangisinde yer almıştır ifadesi arkadaşlar. Yeni Lisan'ı gördüğümüz anda hemen nereye gideceğiz biz? Milli Edebiyat'a gitmemiz gerekiyor.
Milli Edebiyat.
1990 yılının sorusuydu o da. Arkadaşlar Milli Edebiyat döneminde başta sanatçılarımız Ömer Seyfettin, Ziya Gökalp, Mehmet Emin Yurdakul, Mehmet Fuat Köprülü, Yakup Kadri Karaosmanoğlu, Halide Edip Adıvar, Reşat Nuri Güntekin, Refik Halit Karay ve tabii ki burada yazmadık ama Ali Canip Yöntem arkadaşlar. Ömer Seyfettin'le başlayalım çünkü en önemlisi bu, başlatan isim aynı zamanda. Milli Edebiyat akımının ve çağdaş Türk öykücülüğünün ilk kurucularından biridir Ömer Seyfettin. 1911 yılında Selanik'te Ziya Gökalp, Ali Canip Yöntem'le birlikte arkadaşlar Genç Kalem dergisini çıkartıyor ve buradaki yazılarla tanınacak. Derginin ilk sayısında da imzasız olarak yayınladıkları Yeni Lisan isimli makale aynı zamanda milli edebiyatı başlatacak ve dil ve edebiyat hakkında ileri sürdüğü görüşleri ve savunduğu düşünceleri ifade edecek. Ve bunlar müthiş ilgi görecek arkadaşlar. Milli Edebiyat döneminin başlangıç bildirisi olarak kabul edilir Yeni Lisan isimli makale. Bu Genç Kalemler dergisindeki yazılarında halkın konuştuğu ve anladığı bir dilin kullanılması gerektiğini savunuyor Ömer Seyfettin. Ve Arapça ve Farsça kelimeleri artık dilimizden uzaklaştırmak gerektiğini, Türkçenin kurallarına uygun yazılması gerektiğini ileri sürecek. Dil alanındaki bu çalışmalarının yanında da edebiyat çalışmaları da yapacak. Ve edebiyatımızda olay öyküsü olarak adlandırdığımız Maupassant tarzı hikayenin de en önemli temsilcilerinden biri olacak. Birinci Dünya Savaşı yıllarında yeni mecmuada yayınlanan bazı hikayeleri var ki ününü iyice yaygınlaştıracak ve günlük konuşma dilini kullanması, öykülerinde canlı ve etkileyici bir özellik de kazandıran durumlar olarak karşımıza çıkacak Ömer Seyfettin'in. Öykülerine baktığımızda daha çok çocukluk anıları, tarihsel olaylar ve halk geleneklerine dayandırdığını görebiliriz. Mesela Kaşağı isimli hikayesinde çocukluk hatıralarını anlatıyor. Başını vermeyen şehit ve pembe incili kaftandaysa tarihi olaylara atıfta bulunduğunu söyleyebiliriz. Aynı zamanda Türk milletine Balkanlarda yapılan zulümleri çok iyi bilen bir isim arkadaşlar. Bundan dolayı bunu da bazı öykülerinde ele alacak. Yalnız Efe ve Beyaz Lale zaten tam olarak bu konuyla alakalı öykülerdir. Eserlerine baktığımızda iki tür eseri var Ömer Seyfettin'in. Öykü ve roman. Öyküleri İlk Düşen Ak, Yüksek Ökçeler, Bomba, Gizli Mabet, Bahar ve Kelebekler, Beyaz Lale, Diyet, Kaşağı, Yalnız Efe ve Nadan. Bir tane de romanı var, Efruz Bey. Romandan ziyade daha çok uzun öykü karakteri taşıyan bir eser arkadaşlar bu Efruz Bey.
İkinci ismimiz kim? Ziya Gökalp. O da Türkçülük akımını bir sisteme bağlayan isim arkadaşlar. Ve bu sistemi yapıtlarında işleyecek Ziya Gökalp. Milli edebiyat akımının düşünce yönüyle temellerini atan isim aynı zamanda. Türk milletinin dil, edebiyat, din ve ahlak yönüyle aynı kültürle yetişmiş kişilerden oluştuğuna inanan bir isim. Bakın ırk milliyetçiliği değil yaptığı. Burada din, edebiyat, dil ve ahlak yönünden aynı kültürle yetişmiş insanları kastediyor. Atatürk milliyetçiliğinden farkı ne? Din kavramı sadece. Atatürk milliyetçiliğinde din kavramı yok arkadaşlar. Kendini Türk olarak hisseden herkesin Türk olduğunu savunuyor Atatürk. Turancılık idealinin savunuculuğunu üstleniyor Ziya Gökalp ve edebiyatı da görüşlerini yaymakta bir araç olarak kullanacak. Yapıtlarında asıl amaç bu yüzden de sanat değil. Yapıtlarını halkın anlayabileceği bir dille yazıyor. Sade, sanatsallıktan uzak bir dille kaleme alıyor. Şiirlerini hece ölçüsüyle ve halk şiiri biçimleriyle yazacak. Yani dörtlüklerle. Beş hececilerin üzerinde çok büyük etkisi var ve arkadaşlar beş hececilerin özellikle aruzu bırakarak hece ölçüsünü kullanmalarını sağlayan isimdir. Kızıl Elma, Yeni Hayat ve Altın Işık. Bunlar Ziya Gökalp'in 3 tane şiir kitabı arkadaşlar. Burada dil konusundaki düşüncelerini de başlıklar halinde Lisan isimli şiirinde açıklayacak. Genç Kalemler topluluğunda yer alacak zaten ve Türkçe karşılıklar olan Arapça ve Farsça sözcük ve tamlamaların atılması gerektiğini savunacak. Halk diline yerleşmiş olanlar varsa bunları Türkçeleşmiş olarak kabul edelim ve halk şiiri geleneğinin sürdürülmesinin gerekliliğini ileri sürelim diye de düşüncelerini savunacak. İki türde eserleri var. Bir kısmı bunların şiir ki 3 tane kitaptı. Kızıl Elma, Yeni Hayat ve Altın Işık. Diğer eserleri asıl önemli olanlar ise düşünce eserleridir ki Türk töresi, Türkleşmek, İslamlaşmak, muasırlaşmak, Türkçülüğün esasları, Malta Mektupları ve Türk Medeniyeti Tarihi arkadaşlar düşünce tarzında yazmış olduğu eserleridir Ziya Gökalp'in. 2010 yılında şöyle bir soru gelmiş. Bir bakın bakalım ne dersiniz cevaba? Şimdi birinci boşlukta Servet-i Fünun ve Batıcılık diyor. Şimdi Servet-i Fünun'la alakası olan kim var burada? Mesela Ahmet Hamdi Tanpınar'ın yok. Mehmet Akif Ersoy'un yok. Tevfik Fikret olabilir. Yahya Kemal bir dönem Fecr-i Ati'ye katılmıştı ama Servet-i Fünun'da değildi. O da gitti. Ceyhan veya Edirne cevabımız. Şimdi Ziya Gökalp beş hececilerin içinde mi yoksa genç kalemlerde mi?
Genç kalemler.
Genç kalemlerde. O zaman buradan da Edirne gitti. Cevabımız Ceyhan. Çünkü Namık Kemal Encümeni Şuara topluluğunda yer alan Osmanlıcılık akımını benimseyen bir edebiyatçımızdır arkadaşlar. Ve bu durumda Milli Edebiyat döneminin ilk kısmını tamamlamış olduk. Şimdi ikinci kısmına bakacağız.
Şimdi bu dersimizde de Milli Edebiyat'ın ikinci kısmından bahsedeceğiz. Milli Edebiyat döneminin sanatçılarımızın hakkında bilgi vermeye devam edeceğiz. Mehmet Emin Yurdakul var arkadaşlar. Bunlardan ilki. Mehmet Emin Yurdakul'un sanatçı kişiliğinin oluşmasında aslında valilik yıllarının çok büyük bir önemli yeri var arkadaşlar. Çünkü vali olarak gitmiş olduğu yörelerin, insanların kültürünü, dertlerini, mutluluklarını bizzat içlerinde yaşayarak gören birisi ve bu durumda onun halkçılık yönünün gelişmesinde etkili oluyor. Şiirleriyle geniş halk kesimlerine ulaşmayı, toplumsal sorunları dile getirmeyi bir amaç olarak görüyor. Bu yüzden de şiirlerini oldukça yalın bir dille yazıyor. Hatta o diyor ki, memleketimin gariplerinin, dertlilerinin küçük bir şair olmak, ülkemin hürriyet ve saadetini seslendirmek için yaşamak. İşte benim hayatım ve sanatımın bütün gayesi diyerek de yaşam ve sanat felsefesini ortaya koyan bir isim. Türkçülüğü savunan şiirleri var. Ulusal duygular ve cesaret ve öğreticilik öğelerini ön plana alacak ilk şiiri Cenge Giderken. Bu Cenge Giderken şiirinde bir dize var arkadaşlar. O dönemde adeta slogan gibi kullanılıyor. Ben bir Türk'üm, dinim, cinsim uludur sözü arkadaşlar bu. Şiirlerinde dörtlük geleneğinin dışına çıkıyor. Üçlük, altılık, sekizlik dizelerden kurulu şiir biçimleri deniyor. Ve hece ölçüsünün uzun kalıplarını da kullandığı için de şiirleri biraz daha düz yazıya yaklaşıyor. İlk şiir kitabı Türkçe şiirler. Burada halkçılık ve milliyetçilik düşüncesi egemen. Bu şiirlerinde halkın sosyal, ekonomik ve kültürel alanlarda kalkındırılması gerektiğini dile getiriyor. Eserlerine baktığımızda ise Türkçe şiirleri ilk şiir kitabıydı. Tan Sesleri, Turan'a Doğru, Ey Türk Uyan, Türk Sazı ve Ordunun Destanı Mehmet Emin Yurdakul'un şiir türünde yazmış olduğu eserlerdir arkadaşlar. Şöyle bir sorumuz var. Hangisinde Mehmet Emin Yurdakul, Ziya Gökalp ve Ömer Seyfettin'in ortak özellikleri var?
Edirne mi hocam?
Elbette Edirne. Çünkü Adana'ya baktığımızda yani burada Fecr-i Ati topluluğunda olan kimse yok. Genç Kalemler Hareketi'nin başında Ömer Seyfettin'le Ziya Gökalp var ama Mehmet Emin Yurdakul yok. Hem nesir hem nazım alanda eser vermeleri Ömer Seyfettin'in nazımı yok. Mehmet Emin Yurdakul'un nesri yok. Ziya Gökalp sadece buna uyuyor. Bu da gitti. Fikir adamı kişiliklerinin sanatçı kişiliklerinden güçlü olması sadece Ziya Gökalp'i karşılar. Bu da gitti arkadaşlar. Cevabımız Edirne'dir. Mehmet Fuat Köprülü bir diğer ismimiz. O da tarih ve edebiyat araştırmacısıdır ve Sadrazam Köprülü Mehmet Paşa'nın sülalesinden gelen bir isim. Edebiyat ve tarih alanında araştırmalar yapmak amacıyla da hukuk öğrenimini yarıda bırakıyor ve 1909 yılında Fecr-i Ati topluluğuna katılıyor. Bu yıllarda Milli Edebiyat ve Yeni Lisan akımlarına karşı bir tutum sergiliyor. Ancak Ziya Gökalp'in çevresine girdikten sonra Milli Edebiyat akımını benimseyecek ve Türk tarihinin ilk dönemlerine kadar inecek. İlk Türk topluluklarının tarih ve edebiyatını inceleyecek. Bu uğurda da ilk eseri Türk Edebiyatı'nda ilk mutasavvıflar yazacak arkadaşlar.
Yine çok önemli bir yapıtı var ki Türkiye tarihi yine bu dönemde çıkacak bu eserde. Ünü giderek dünyaya yayılacak ve birçok uluslararası kongreye Türkiye temsilcisi olarak katılacak Fuat Köprülü. 1932 ile 34 yıllar arasında Divan Edebiyatı Antolojisini çıkartacak. 1933 yılında Ordinarius Profesör unvanını alacak. 1935'te Paris'te Türk Tetkikleri Merkezi'nde vermiş olduğu konferanslar var ki bu konferanstaki bildirilerini Osmanlı Devleti'nin kuruluşu ismiyle yayınlayacak. Pek çok Avrupa Üniversitesi'nde doktorluk, onursal doktorluk sanı verilecek ki bunlardan bazıları Heidelberg, Atina ve Sorbonne Üniversiteleri. Yine Fuat Köprülü bilim kuruluşlarında onur üyeliğine seçilen bir isim olacak. Onun eserlerine baktığımızda sadece araştırma ve inceleme tarzında yazdığını göreceğiz. Mesela Türk Edebiyatı'nda ilk mutasavvıflar, Nasrettin Hoca, Türkiye Tarihi, Divan Edebiyatı Antolojisi, Osmanlı Devleti'nin kuruluşu ve Türk Saz Şairleri arkadaşlar yazmış olduğu araştırma ve incelemeleridir. Yakup Kadri Karaosmanoğlu var. Gene Milli Edebiyat döneminde ama öncesinde hatırlarsanız Yakup Kadri Karaosmanoğlu bir dönem Fecr-i Ati'ye katılmıştı. Ardından Nev Yunanlılığı benimsemişti. Ama nihayetinde kendi çizgisini Milli Edebiyat dönemi içinde buluyor arkadaşlar. Milli Edebiyat topluluğu içinde. Önceleri Fransız Edebiyatı'nın yanında kökeninde Yunan Latin klasiklerine ilgi duyduğu Nev Yunanlılığa birazcık meyledecek. Ama bu Nev Yunanlılık akımıyla ilgili düşüncelerini tek bir eseriyle ortaya koyacak. Siyah saçlı yabancıyla berrak gözlü genç kızın sözleri yazısı. Sonrasında vazgeçecek bu düşüncesinden. Mistik bir çizgide oluşturmuş olduğu ilk kitaplarında sanat için sanat anlayışını benimseyecek. Ki zaten buradan özellikle Bir Serencam buna örnektir. Yine ilk mensur şiirlerin yer aldığı Erenlerin Bağından isimli eser de bu dönem eserlerinden ki aynı zamanda bu dönemde Fecr-i Ati topluluğunda da bulunuyor. Milli Edebiyat akımına daha sonra girecek ve Balkan Savaşı ve Birinci Dünya Savaşı sırasında ülkenin içinde bulunduğu zor koşullar onu Milli Edebiyat akımına girmeye ve toplum için sanat anlayışını benimsemeye sürükleyecek. Sağlam bir gözlemci Yakup Kadri arkadaşlar ve güçlü bir realizm etkisi var onda. Tanzimat'tan Cumhuriyet'e kadar olan dönemdeki Türk toplumundaki bütün değişmeleri onun eserlerinde görebilirsiniz. İlk romanı Kiralık Konak. Arkadaşlar bu romanında Tanzimat'la başlayan batılılaşmanın toplumumuzdaki etkisini ve üç kuşak arasındaki çatışmayı dile getiriyor. Dikkat! Eğer soru kökünde kuşaklar arasındaki çatışma varsa bilin ki size Kiralık Konağı soruyor arkadaşlar. Yine bir diğer eseri hep o şarkı. Burada Abdülaziz devrindeki toplumsal yaşamı anlatacak. Bir Sürgün isimli romanı var ki burada 2. Abdülhamit'e karşı Paris'e kaçan Jön Türkleri anlatacak. Nur Baba isimli bir eseri var. Burada tekkelerin toplumda sebep olduğu yıkımı anlatacak. Hüküm Gecesi'nde ikinci Meşrutiyet'ten sonraki parti kavgalarını, Sodom ve Gomorra'da ise arkadaşlar İstanbul'un işgali sırasındaki yozlaşmış toplumsal yaşamı anlatacak.
Milli Edebiyat dönemi ürünü olan Yaban'da Kurtuluş Savaşı'nda Anadolu köylüsünün durumunu ve aydınla köylülerin arasındaki çatışmayı anlatacak. Ankara isimli bir romanı var. Burada Cumhuriyet'in ideallerini ve kuruluş yıllarını anlatacak. Panorama isimli iki ciltlik eseri var ki burada birincisinde Cumhuriyet'in kuruluşunun coşkusunu anlatacak. Ancak ikincisinde 1938'den sonraki ortamı eleştirel bir gözle anlatacak. Okun Ucundan isimli bir mensur şiirlerinden oluşan eseri var. Anı türünde de pek çok eseri var ki Anamın kitabında çocukluk dönemi anılarını, Vatan Yolunda isimli eserinde Kurtuluş Savaşı'nın anılarını, Zoraki Diplomat'ta elçilik yıllarını, Politikada 45 yıldaysa siyaset dönemi anılarını dile getirecek. Eserlerini şöyle bir gözden geçirelim bir daha. Roman türünde Yakup Kadri'nin Kiralık Konak, Nur Baba, Hep O Şarkı, Bir Sürgün, Hüküm Gecesi, Sodom ve Gomorre, Yaban, Ankara ve Panorama'yı göreceğiz. Panorama bu arada iki cilt. Birinci cildinde Cumhuriyet'in kuruluşunun hemen ardındanki ortamı anlatacak ama ikinci cildinde Atatürk'ün vefatından ardından 1938'den sonraki ortamı eleştirel bir gözle anlatacak. Hikaye türünde yazmış olduğu iki tane eseri var. Biri Bir Serencam, biri de Milli Savaş Hikayeleri. Mensur şiir tarzında yazmış olduğu iki eseri var. Erenlerin Bağından ve Okun Ucundan. Anı türünde Vatan Yolunda, Zoraki Diplomat, Anamın Kitabı ve Politikada 45 Yılı. İki tane de monografik çalışması var. Bu da Atatürk ve Ahmet Haşim adlarını taşıyor. Şöyle bir sorumuz var. Yazarın ilk romanıdır demiş. Gerçekçi bir eserdir. Üç ayrı kuşak arasındaki görüş, duygu ve yaşayış ayrılıklarını dedi. Hemen Kiralık Konağa gelmemiz lazım.
Kiralık.
Tebrik ediyorum. Tanzimat'tan Cumhuriyet sonrasında uzanan bir zaman dilimini romanla konu edinmiştir. Büyük değişmelerin ve bunalımların yer aldığı bu zaman dilimi içinde kuşaklar arasındaki görüş farklılıkları Kiralık Konak aklıma geldi. Yazarı Yakup Kadri Karaosmanoğlu'dur.
Yakup Kadri.
Yakup Kadri Karaosmanoğlu toplumumuzun Tanzimat'tan günümüze değin geçirdiği aşamaları, çalkantıları romanında göstermeye çalışmıştır. Örneğin hep o şarkıda Abdülaziz dönemini, Bir Sürgünde 2. Abdülhamit dönemini ve Jön Türkleri, Mütareke dönemini hangisini anlatıyordu? İstanbul'un bozukluklarını Sodom ve Gomorre'de ve Yaban adlı romanda Kurtuluş Savaşı yıllarındaki aydın halk ilişkilerini incelemiştir diyebiliriz arkadaşlar. Bir de şuna bakalım. Tanzimat'tan Birinci Dünya Savaşı'nın sonuna kadar yetişmiş üç kuşağın düşünüş yaşayışındaki değişiklikleri nereden anlatıyordu? Kuşak çatışması var. Kiralık.
Kiralık Konak.
O zaman Adana, Ceyhan, Edirne gitti. Milli Mücadele döneminin Anadolu'sunu Yaban'da mı anlatacak, Panorama'da mı? Elbette Yaban'da. Cumhuriyet'ten sonraki devrimler dönemini Panorama 1'de, Atatürk'ün ölümünden sonraki yılların eleştirilsini de Panorama 2'de yayınlayacak. Cevabımız Bursa olacak. Şu kitaba bir bakalım, soruya bakalım arkadaşlar. 92 yılında çıkmış.
Cevabınız ne olur?
Hocam edebiyat türü derken şiir, roman şeklinde mi?
Aynen öyle. Bak Şermin şiir kitabıydı. Türk Sazı şiir kitabı. Altın Işık şiir kitabı. Garip de şiir kitabı. Ama okun ucundan mensur şiirler değil mi? Cevabımız bu yüzden Bursa'dır. Halide Edip Adıvar. Bugünün son ismi olsun bu. İngiliz edebiyatının etkisinde yazmış olduğu ilk romanları var ki bunlar da aşk işleyecek ve kadın psikolojisi üzerine duracak. İlk romanlar da Seviye Talip ve Handan. İlk öykü kitabı da Harap Mabetler. Edebiyat çevrelerinde büyük ilgi görecek bunlar. Bu romanlarının kahramanlarına baktığımızda genellikle idealize edilmiş güçlü ve kültürlü kadınlar. Daha sonra Türkçülük akımını benimseyecek ve milli edebiyat akımının tanınmış romancısı olacak Halide Edip. Türk Ocağı'nda çalışmaya başladığı yıllarda kaleme almış olduğu bir eseri var ki Yeni Turan. Burada yurt sorunlarına değinecek. Ünlü Sultanahmet mitinginde konuşma yapacak ve halkı coşturacak. Milli mücadelenin içinde de bizzat yer alacak. Kurtuluş Savaşı yıllarında ulusal duyguları öne çıkaran roman ve öyküler yazacak. Ateşten Gömlek'le Vurun Kahpeye zaten bu dönemin eserleri. Bu romanlarında özellikle Kurtuluş Savaşı sırasında Anadolu'da tanık olduğu olayları anlatacak, kendi gözlemlerinden de yararlanacak. Bundan dolayı da zaten eserler oldukça gerçekçi. En tanınmış roman ise Sinekli Bakkal. Burada halk, aydınlar ve saray çevresi gibi Abdülhamit döneminin farklı toplumlarını anlatacak. Bu romanıyla da Doğu'nun değerlerini Batı'nın karşısına koyacak. Eserlerine baktığımızda roman türünde yazmış olduğu Sinekli Bakkal, Tatarcık, Ateşten Gömlek, Vurun Kahpeye, Handan, Seviye Talip, Kalp Ağrısı, Yeni Turan, Mevut Hüküm, Yol Parası Cinayeti, Akile Hanım Sokağı ve Çaresaz'ı göreceğiz. Hikaye türünde Harap Mabetler, Dağa Çıkan Kurdu göreceğiz. Tiyatro türünde Kenan Çobanları ve Maske ve Ruhu göreceğiz. Anı türünde de yazdığı eserler var. Türk'ün Ateşle İmtihanı, Mor Salkımlı Ev gibi. Ve bir de inceleme kitabı var ki İngiliz Edebiyatı Tarihi ismini taşıyor. Şöyle bir sorumuz var. Eski bir soru. Kurtuluş Savaşı yıllarını anlatan roman dediğinde aklıma hemen ne gelir? Vurun Kahpeye, Yaban ve Ateşten Gömlek gelir. Söz edilen yazar ve eserlerinden bahsetmiş burada. Yazar eserde Karagöz ve Orta Oyunu hakkında oldukça ayrıntılı bilgi verirken çocukluğunda gittiği bu oyunlardan edindiği izlenimlerden yararlandığını şöyle anlatıyor. Ramazan gecelerinde Ahmet Ağa beni Karagöz ve Orta Oyunu izlemeye götürüyordu. Bunlar Üsküdar'da büyük bir kahvede oynanırdı. Kız, erkek, alay alay çocuk. Hatta büyükler kahvenin bahçesinde dolardı. İlkin Soytarı'nın kızı adıyla İngilizce olarak basılıyor ve Kız Tevfik tipi bu akşamların bende bıraktığı izlenimlerden çok şey anlatmıştır dedi. Cevabımız burada Halide Edip Adıvar'ın Sinekli Bakkal isimli eserdir. Şu soruya da siz bakın. Dersi burada bitirelim.
Halide.